Merhaba sevgili oğlaklar. Yakınlarınız ve çalışma arkadaşlarınızla olan ilişkinizin iyileşebileceği bir gün geçirebilirsiniz. Anlayış ve saygı gibi kavramların daha da güçlenmesini sağlayın ve inatçı davranışlarınızı bırakın. Sezgilerinizin size yol göstermesine izin verin. Bu herkes için iyi olacaktır. Bugün 1 Mayıs 2014 Perşembe, Jüpiter günündeyiz. İkizler Burcu'nda ilerleyen Ay, değişken, hareketli ve huzursuz enerjiler veriyor. Zihinsel faaliyetler yükselirken meraklı bir şekilde birçok konuyla ilgilenebiliriz. Ancak ilgi duyduğumuz konulara konsantre olmakta zorlanabiliriz. Öğle saatlerinde Ay Balık burcundaki Neptün'le kare açı yapacak. Hayal gücümüz artabilir ancak dikkat dağınıklığı ve unutkanlıklar da meydana gelebilir. Akşam saatlerinden itibaren Ay, Terazi burcundaki Mars'la üçgen açı yapacak. Enerji ve motivasyonumuz yükselirken yazılı ve sözlü iletişimlerde yoğunlaşabilir. Güneş-Mars etkileşimi düşünmeden hırsla yapılacak davranışlara dikkat çekiyor. Bugün biraz daha temkinli olmalıyız.